Her gün bin yürek feda ediyorum hasret yangınlarında. Ve her gün yeni bir yürekle doğuyorum aşk dolu sımsıcak yüreğine. Her gün seninle doğuyoruz aşka yeniden, yeniden. Ve her gün sevdalar büyütüyorum sana, çok daha büyük dünden. Her doğuşta beni saran bir sarmaşık gelir senden. Aşkın sonsuzluğunda tek gerçeğim olursun, aşkın ve sen. Özlüyorum ellerini, dudaklarını, gözlerini. Her kelimede aşkı fısıldayan nazik sözlerini. Ve özlüyorum ateşler içinde sımsıcak tenini. Sana ulaşmak istiyorum, hadi tut ellerimi. Her ateş bir güldür yanağında al al. Sonsuza dek sürer bu aşk, gitme, yüreğimde kal. Gel artık sevdam, tükenmeden umutlar gel. Gel artık yağmadan aşka hüzün bulutlarımız gel. Gel artık yakalamadan sensizlikte ecel. Dindir bu hüzün yağmurlarını, gülleri kıskandıran gülüşünle gel. Beklemek öyle zor ki sevdam bu saatlerde, tüm hücrelerimi yakar ateşin alev alev sensiz gecelerde. Hasretinle, yangınlarınla kor alevlere döndüm. Vuslata kadar dayanmak zor, al beni, bu sana bugün son ödülüm. Sendeydi sevdam, ömrüm, sendeydi hüzünlerim. Gün bitti, yine sende öldüm. Yeniden aşkınla doğmak üzere, bu gece kendimi yüreğine gömdüm. Yeniden aşkınla doğmak üzere, bu gece kendimi yüreğine gömdüm.